Herkese merhaba arkadaşlar. Aracımız Ford Fiesta. Ee, Hakan abimiz İzmir'den misafirimiz oldu. Aracımızın farlarına e, mercek uygulaması yapacağız. Daha önce H dört Full Power uygulamıştık zaten bu araca. Ee, ama dışını temizletmesine rağmen hem içi tozlu kalmış. İçi temizlenecek farın. Hem de e, içine mercek uygulaması yapılacak. Zaten e, basit sökülen bir araba. Çok fazla böyle ipucu olan bir araba değil. E, tamponu sökmeden farlarımız geliyor. E, mercek uygulamasının detaylarını göstereceğiz size. Farımızın ilk performansını şöyle görelim. Normalde full power takılı olmasına karşı hani bu kadar dağınık durmaması lazımdı bunun. E, far kromlarında işte lekeler bunu bu şekilde aydınlatmasına sebep oluyor. Çizgisel değil aydınlatmamız. Daha böyle e, yayılıyor. Bunu mercekle çözeceğiz. Hem de e, performans da bana pek yeterli gelmedi. Sonuçta takılan ürün e, Stark Full Power, yani çok daha iyi aydınlatması lazım. Zaten siz de bunu hep görüyorsunuz videolarda. Yani nasıl aydınlattığını. E, adım adım yine her zamanki gibi anlatacağız size. E, gerçekten bu da sektörde çok olan arabalardan biri. O yüzden sürekli duyuyorduk Fiesta videosu, Fiesta yapıldı mı falan diye. O takipçilerimiz de izlesinler, görsünler nasıl yapılıyor, nasıl bir aydınlatma alıyoruz. Hep beraber yapılış aşamasına, e, performansına bakalım. Arkadaşlar farlarımızı söktük. Ee, şimdi bir kutuya atacağız bu şekilde. Kutumuzda ısıtacağız farı on on beş dakika. Sonrasında Dyson'larından ayrılacak zaten. İçi bu şekilde boşaltıldı sinyaller falan. Şimdi içini açacağız. Bizon'un mercek uygulayacağız. Hep beraber bakalım nasıl olacak.
You can install. Mis gibi açıldı.
Evet, gayet kolay açıldı. Diğer farımızı da açtık şöyle.
Bu da tertemiz açıldı.
Bunlar yapılmadan önceki ilk halleri.
Şu an üstünde çok çizik var. Şöyle gösterelim.
Zaten bayağı da sarı.
Sararmış, bayağı sararmış. Ama kurtulacağız herhalde bunlardan. Çok da güzel olacak diye tahmin ediyoruz. Bakalım.
Arkadaşlar farın birçok kapağı var biliyorsunuz Bi Xenon merceklerin. E, müşterimize ikisini de göstereceğiz yakıştığını düşündüğümüz. Hangisini tercih ederse onun montajı yapılacak. Bir tarafta böyle yuvarlak yeni kasa Kia Ceed'lerde olan bir e, merceğimiz var, kapağımız. Bir de bu şekilde bir kapağımız var. Hakan abi hangisini takalım?
Sağdaki.
Bize göre sen mi abi?
Evet, bize göre sağ.
Tamam. Bunu takacağız arkadaşlar. Biz de zaten bunu beğenmiştik. Far yuvarlak çünkü merci tasımız.
Videoda çıkıyormuş ya.
O yüzden e, bunu kullanacağız. Bakalım performans nasıl olacak? Hep beraber görelim.
Pantolon böyle
Arkadaşlar e, Angel'lı far merceğimizi taktık bir tarafa. Şu an camlar olmadan size aydınlatmayı göstermek istedik. E, bunu ayrıca aracı, no, araçta normalde gündüz farı yok. Araca kontakla çektik şu şekilde. Parkları kapatacağım. Yanıyor mu şu an? Bu şekilde kontak yanıyor. Bu şu an parklar açılmadan araçta gündüz farı vazifesinde. Parkları açtığımızda hem kısılıyor hem de üstündeki normal park devreye giriyor. Bu şekilde bir şey de yaptık bu araca ekstradan. Bir de kısa farlarımızda bu şekilde L D üç yüz altmış uyguladık. Kesme çizgilerimiz gördüğünüz gibi. Uzun farlarımızda da yine H dört arabada bu şekilde flaplı uzun farı sağladık. Kısayı kapattığımızda da bu şekilde doğrudan flap açıyor. Farlarımızın iki tarafının da bitip camlarının takıldığı hali de e, merak ediyoruz. Camlarına da temizlik işlemi uygulandı. O da bitmek üzere. Hep beraber son halini ve performansını görelim.
Yine bir sıfıra döndürme çabaları Gökhan Ustam.
Yapamayız.
Evet.
Kimse yapamaz abi.
Çok güzel de açtı.
Şurada bir sıkıntı var.
Farın üstü de damalı gibi nokta nokta böyle. Kendisinden baksana dama var böyle.
Eline sağlık.
Arkadaşlar iki tarafın da e, merceklerini taktık. Camlar da birazdan takılacak. Aydınlatmayı şu şekilde camlar olmadan bir gösterelim istedik. Kesme çizgilerimiz, merdivenimiz bu şekilde e, olması gerektiği gibi. Uzun yapalım. Uzun farlarımız da bu şekilde. E, ilk geldiği e, halle alakası yok. Zaten başta da göstermiştik size. Sarıp tekrar bakabilirsiniz. E, Stark Full Power uygulanmasına rağmen farlarımızın gerçekten e, kromlarından dolayı ışığı dağıtıyordu. Şimdi kusursuz bir görüntü var. iki buçuk inç bir xenon mercek uyguladık. Bu şekilde güzel bir e, kapakla beraber. Kısayı kapatıp uzun yapabilir miyiz? Kısayı kapatıp, kapatıp uzun yaptığımızda da bu şekilde e, güzel bir selektör performansı alıyoruz. E, işlemlerimizin bitmesine yaklaşık bir saat falan bir süre kaldı. Hep beraber e, son hallerini de görüp artık Hakan abiden video bekleyeceğiz aydınlatması için. Aydınlatma performansı için. Hep beraber bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar hikayenin sonuna geldik. Ee, İzmir'de başlayan hikayemiz e, son buldu şu an. Bu şekilde e, farlarımızın camlarını da taktık. Bu şekilde angel'lı kapaklarımız yanıyor. Aydınlatmamız bu şekilde. Ee, çizgisel odamızı da gösterelim. Bu arada camlarımızın ilk halini de zaten görmüştünüz. Sapsarıydı. Onlara da bir temizlik işlemi uygulandı. Gayet de güzel oldu. Aydınlatmamız bu şekilde. Kademelerimiz, kesme çizgilerimiz olması gereken yerlerde. Şöyle bir uzun farı da göstereyim. Uzun farımız da önceki haline göre çok çok iyi. Kısa farı da şöyle uzun yapayım. Bu şekilde aydınlatmamız. Araç sahibine güzel günlerde kullanmasını dileriz. Ee, Hakan abi senden de yorumlarını alalım.
Ee, ben çok beğendim. Ee, yani kısaca şöyle söyleyeyim. Siz hayalini kurun, onlar yapsın. Ben onu söylemek istiyorum. Başka da yani e, geldiğime değdi, yani fazlasıyla değdi. Herkese tek tek teşekkür ederim.
Abi biz de çok teşekkür ederiz. İzmir'den güvenip bizim için geldin. Ee, bu arada şehir dışında yaşayan ve böyle bu tarz uygulamaları yaptıracak yer bulamayan insanlara da örnek olsun senin gelişin. Zaten e, yani burada her iş daha ucuz burada. Gidip de şehrinizde yaptıracağım o kadar yola değer mi deyip beş yüz lira bin lira fazla para verdiğinizde zaten sizin için maddi açıdan da daha e, Pahalıya geliyor. Ben takipçilerimize de şunu söylemek istiyorum, daha doğrusu izleyenlere. Ee, genel olarak istatistiklere baktığımızda abone olmayanların daha çok izlediğini görüyoruz. O yüzden abone ol butonuna tıklayarak bizi de desteklemeyi unutmayın lütfen. Çünkü ne kadar çok kişi abone olursa o kadar fazla insanın karşısına çıkar ve daha çok insana yardımcı olmuş oluruz. Size aracın nasıl yakıştığıyla ilgili ve e, performansıyla ilgili videoyla baş başa bırakıyorum. Hepinize iyi seyirler. E, sizi de uygulama merkezimize bekler ve aracınızın en doğru aydınlatma seçeneği olan mercekli farlar için bizden bilgi almaya bekliyorum.